Alfred Hitchcock, Çatıdaki Ses. Bu hikaye bana bir iki sene evvel Amerikalı bir doktor tarafından anlatıldı. Ona Floransa'ya giden Amerikan Ekspresi'nde rastladım. Şehri ondan iyi taradığımdan kendisine küçük bir yardımım dokunabileceğini söyledim. Çok sevindi. Teşekkürü beni akşam yemeğine davet oldu. Bir şişe şampanyayı birlikte bitirirken birbirimize daha da büyük bir sempatiyle bağlandık. Yüzünden sağlık taşan güzel başını kumral saçların çevrelediği çok hoş bir adamdı. Bununla beraber ilk önce beni biraz sıktı. Bu belki de çok sevimli ve bol olan tebessümün yarattığı etkiydi. Onu birçok hastasının başucunda cesaret yükseltici bir ilaç gibi kullanmaya alışmıştır. İçten gelme bir histen çok kendince gerekli bir davranıştır diye düşündüm. Zengin müşterileri asık yüzlü doktorlardan ziyade elbette ki iç açıcı olanları tercih ediyorlardı herhalde. Ama ikinci şişe şampanyayı bitirdiğimizde bana harikulade cazip bir arkadaş olarak görünmeye başladı. Doktor bana mesleğiyle ilgili meraklı fıkralar anlattı. İnsan vücudu denen beşeri makinayı ölümün çeşitli oyunlarla akıl almaz yönlere sürükleyip bir oyuncak haline getirdiğini belirtti. Hatırlıyordum. Okul senelerimi yeniden yaşatıyordu bana. Kendimi mikroskobun üzerine eğilmiş, bütün dikkatini küçük şeylere vermiş bir öğrenci gibi hissediyordum. Akıl almaz değişikliklerdi. Benzerine ancak bir iki eski kitapta rastlayabildim. Belki de doktorların böyle şeylere rastlaması olağanüstü bir şey değildir diye düşünüyorsunuzdur, değil mi? Ama değil. Hele biri var ki nasıl söyleyeyim, ayıpla karışık bir anlama sarılıp olduğundan herkese anlatmaya bile sıkılırım. Ama onu bu gece size açıklayacağım. Gördüklerinize biraz olsun mantıklı bir izah şekli verip içinize kuvvet dolduracak olan ilmi açıklamaları hiçbir kitapta bulamazsınız. İşte o zaman derin bir şekilde sarsılırsınız. Hikayesini dinlemeye başladım. Sonraları onun bir yalancı olduğuna karar kıldım. Ama yüzde yüz bunu söylerken bile pek emin değildim. Çocukluğumuzun beraber geçtiği Hunter isminde bir arkadaşım vardı. Senelerce Philadelphia'nın kenar mahallelerinin birinde bir arada yaşadık. Hayvanları sevme ve bazı böcekleri koleksiyon yapma merakı ikimize de aynı zamanda gelmişti. Hunter'ların bahçelerinde kullanılmayan bir ambar vardı. Fare kapanlarımızı, tavşan kafeslerimizi oraya yerleştirirdik. Bazı zamanlar sepetlerimiz çeşit çeşit hayvanlarla dolardı.
Biriktirmeye başladığımız hayvanlar gün geçtikçe artmaktaydı. Kafeslerimiz ve sepetlerimiz ağzına kadar dolmuştu. Tabi bunlarda garip olan bir taraf yoktu. Bütün çocuklar hayvanları kendilerine alıştırma ve sevme devresini geçirirler. Garip olan şudur ki Hunter bu devreden hiç çıkmadı. Onun hayvanlara karşı olan aşırı sevgisi ömrü boyunca devam etti. Ben kısa pantolon çıkararak uzun pantolon giymeye, sigara içmeye ve kızlarla arkadaşlık etmeye başlamıştım. Ama Hunter hayvanlardan başka şeylerle ilgilenmiyordu hala. Biz birbirimize bağlayan müşterek zevklerimiz ortadan kalkınca arkadaşlığımız da bozuldu. İkimiz de ayrı yönlerde yolumuza devam ettik. Hunter o sıralarda yılan koleksiyonu yapmaya başlamıştı. Yılanları cam kavanozlara koyuyordu. Yine büyük bir hasır sepet içinde çeşit çeşit örümcekleri besliyordu ki bu örümcekler durmadan birbirlerini yiyorlardı. Sonra da biri ona yavru bir tilki hediye ederek neşesini son hadde çıkarmıştı. Hayatımız böylece sürer giderken ben kızlar peşinden koşmaktan bıktım. Yeniden onun dostluğunda sakin ve dinlendirici bir yön bularak ona döndüm. Hunter hayvanlara sadık kalmıştı. Onu delikanlılık çağında bir kıza bile başını çevirip baktığını hatırlamıyorum. Ama sizin korkarak kaçtığınız vahşi kedilere öylesine tatlı bir şekilde yaklaşıyordu ki Hunter'ın başka garip huyları olduğunu zannetmeyiniz. Sadece hayvanları çok seviyordu. Bir kedi ya da bir köpek gördüğü zaman gözleri öylesine derin bir mutlulukla pırıl pırıl parlardı ki kolejde odasının havası pis bir hayvan hücresi gibi kokardı. Oradan dışarı uğultular, ıslıklar, tıkırtılar aksederdi. Bununla beraber sıra bir bara gidip içmeyi hoşnutlukla kabul ederdi. Maki cinsi bir maymun satın alıncaya kadar garip huyları fazla göze batmadı. Makiler uzun tüylü kuyruklu vücutları diğer maymunlara nazaran kaim tüylerle kaplı bir başka çeşit hayvanlardır. Hunter onu beraberinde her yere götürüyordu. Hayvan omzuna oturuyor, uzun kuyruğunu boynuna doluyor ve yarı insana benzeyen çirkin